Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konu ile yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir üçgende alan sorusu. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. ABC bir üçgen, G noktası ağırlık merkezi. Şekilde taralı alan 32 cm² olduğuna göre ABC üçgenin alanı kaç santimetre karedir diye bize sormuş arkadaşlar. Sorumuza geçmeden önce ben minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar bir ABC üçgeninin G ağırlık merkezini köşelerden birleştirdiğimiz zaman, G ağırlık merkezi ile ABC üçgeninin köşelerini birleştirdiğimiz zaman ABC üçgenin alanı 3 eşit parçaya ayrılır. Yani burada oluşan üçgenlerin hepsi eşit alanlıdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi gelin bu özelliğimizi sorumuza uygulayalım. O zaman ben G ağırlık merkezini üçgenin köşeleriyle birleştiriyorum. Üçgenin köşeleriyle birleştirdiğimde sizin de gördüğünüz gibi burada 3 tane üçgen oluşuyor ve buradaki 3 üçgenin her birinin alanı da birbirine eşittir diyoruz. Şimdi sorumuza geri dönelim. Sorumuzda diyor ki burada bir oran verilmiş bana. BD'nin DC'ye oranı verilmiş. Hemen bu oranı yazıyorum. O zaman diyorum ki burası 3A'dır, burası 2A'dır. Aynı şekilde AE ile EC kenarları oranı verilmiş. Yani burası B'dir, burası da 2B'dir diye yazıyorum. Şimdi bu iki üçgenin yüksekliği aynı olduğu için 2A'ya 2S'lik alan düşerse 3A'ya 3S'lik alan düşer diyebilirim. Aynı şekilde bu iki üçgenin yükseklikleri birbirine eşit olduğu için B'ye K düşerken 2B'ye 2K düşer diyebilirim arkadaşlar. Ama ben aynı zamanda bu iki üçgenin alanlarının da birbirine eşit olduğunu biliyorum. O zaman buradaki 3B ile 5A uzunluklarının katını alayım. Yani 15S olsun arkadaşlar. O zaman 15S'i paylaştıracak olursam B'ye 5S düşerken 2B'ye 10S düşecektir. Aynı şekilde bu üçgenin alanını da 15S kabul edecek olursam 3'e 2 ayrıldığı için 9S'e 6S olarak düşecektir. Aynı şekilde bu üçgenin alanı da 15S olacaktır diyoruz. Şimdi taralı alan 32 cm² mi diyor arkadaşlar. Hemen yapıyorum. 10S artı 6S eşittir 32. 16S 32'den S eşittir 2 cm karedir diyorum. Peki ABC üçgenin alanı ne? Arkadaşlar her bir parça 15, 15 ve 15 olduğu için alan ABC 45S'ten oluşuyor. O zaman alan ABC eşittir 45S diyorum. S yerine 2 yazdığımda cevap 90 cm² olarak çıkacaktır diyoruz. O zaman doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.